Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya yeniden karşınızdayız. Bugün arkadaşlarım Çağan, Tamer ve Aziz'le birlikte Fortnite'da ekipli'de maç yapacağız. Güzel bir win almayı düşünüyoruz. Sence Aziz, Tamer, Çağan alabilecek miyiz? Üçünüze soruyorum.
Alırız bence rahat.
Arkadaşlar eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız 10 like atıp bize destek olabilirsiniz.
Alırız ya.
Eğer 10 like atarsanız bu serimiz devam edecek. Tabii ki biz her zaman Fortnite oynamayacağız. Arada bir bazen FIFA'da kapışacağız birlikte. Online dostluk maçları yapacağız. Öyle güzel konseptlerimiz de olacak arkadaşlar. Bu arada önümüzdeki hafta yeni bir FIFA'da konsept düşünüyorum. Yorumlara bırakın. Bir tane teknik direktör kariyeri yapacağız. O takımı yorumlarda okuyacağım. Birkaç tane takım söyleyin. Onlara göre de ben de bir tane kariyer yapayım. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş olmasın çünkü mesela Fenerbahçe yaparsa Galatasaray arkadaşlarımız der niye Galatasaray yapmadın der. Yani bu üç büyük takımdan olmasın ya da İngiltere'den isteyebilirsiniz. Onlara göre bakarım. Güzel bir teknik direktör kariyeri de yaparım. Bir de teori videoları da gelecek demiştik. Tabii bu ekipli. Ama bence Sinsi Santral da o su sızacak, büroya gidecek. Bu arada kıyamet kopacak diye düşünüyorum. Ama yeni bir şey daha duydum ki köpek balığında bir takvim var. O takvimde bu ayın sonunda 31'inde yani o gün kıyamet kopacak diyorlar. Yani ne kadar doğru bilmiyorum ama olursa bence o kıyamet koptuktan sonra Fortnite'te yeni bir harita gelmek zorunda diye düşünüyorum.
Yani bence yeni harita gelirse daha güzel olur ya.
Evet, çünkü kıyamet koptuktan sonra her yere su basarsa, yangın olursa hiç mesela güzel olmaz diye düşünüyorum ben.
Bence de.
Bir de ben şöyle bir şey düşünüyorum. Mesela harita bazı yerlerde karanlık fedai, aydınlık fedai olmaları kötü bir şey yani. Bence herkes bir insanlar savaşmalı, robotlar olmamalı bence. Daha güzel olur robotlar olmazsa diye düşünüyorum.
Evet, şu aydınlık ve karanlık ajanlar çok nasıl desem.
Ama onlar da oyunun teması ber yani. Biz de bunu oynuyoruz.
Yani tabii olabilir. Bir de bir fotoğraf vardı. Instagram'da buldum ben de. Şöyle bir fotoğraf var. Şu savaş biletinin 3 karakter toplantı salonunda işte birlikte fotoğrafları vardı. Öyle bir şey buldum. Yani olabilir. Şu anda hiçbir şey emin değilim ama. Aha, biri var burada. Benim evde biri var. Tamam tamam. 2 kill, tamam 2 kill.
Oo,
Tam bir tane daha. Oo şi man. Oh şi. Bir dakika.
ya arkalandım öldüm. İki kişi var.
Kanka bir takım kestim. Kanka full bir takım kestim. 3 kill.
Aziz'e gelin, Aziz'e gelin.
Ben öldüm.
Ama kanka, beyler ama adamlar çok kolaydı be. Yani botlardı bence.
Aziz'e gelin.
Tamam hemen şundan bir alayım. Tamam süper.
Kim var ya? Bana sıkıyor. Canı yok. Öldü. Birini aldım, bir daha sıkıyor. Ver yardım lazım.
Tamam geliyorum.
Abi gelsene de şunu.
Aa tamam gördüm.
Canı yok.
Tamam. Pompalıyı siz alacak mısınız?
Alsanıza benim kartımı beyler.
Tamam alıyoruz.
Tam da benim can basmam lazım.
Kanka gel sana ilk yardım vereyim. Al kanka.
40 saniyem kaldı en süre olarak.
Tamam alırsa merak etme.
Sakin ol oğlum.
20 saniye bile olsa alırız. Şimdi ben aha biri bana sıkıyor.
Biri ateş ediyor.
Aynen. Tamam Aziz'i kurtarıyorum. Beni koruyun o sırada. Aziz kartı tamam şurada. Alayım ben. Tamam aldım.
Benim bütün lootumu gençler.
Canı yok. Aa bir daha sıktı bana ver. Mermim yok abi.
Doruk arkala onları Doruk.
Nerede?
Mermim yok.
Gel, hemen mermi vereyim. Gel, gel kanka. Gel mermi vereceğim.
Solda. Yok solunda.
Bana yardım lazım.
Ah be.
Ya mermim yoktu ya. Ulan kötü oldu abi.
Aa, canı çok azdı.
Ah be.
Tamam öldürdünüz de canı çok azdı. Çağan bana bir ilk yardım ya da bir kalkan verir misin kanka ya?
Canlandırabilir misiniz Mehmet Emir'i?
Tamam.
Sakin ol Allah. Bana öldürecek de.
Şunu şöyle yapayım. Ben ikinizi de canlandırıyorum şu anda Çağan.
Evet.
Tamam. Oh bayağı iyi. Tamam ben şu sargı bezini hemen bir basayım da. Şurada bir saklanayım. 5 tane falan yeter.
İstiyorsanız ben de mermi verebilirim. Benim mermi sıkıntım yok.
Bana her mermiden atsanız da.
Neyden?
Benim shotgun AR SMG. 4 tane shotgun.
Tamam. SMG veririm. Bayağı var. Gel. Gel kanka. Al.
Atsana.
Al kanka. Şurada. 150 tane aldım. Başka ne istiyorsun? Aha.
Geldi.
Tamam. Cici. Tamam. Bir tane daha cici.
Al.
Tamam. Bana acil bir... Tamam. Acil gel. Tamam. Tamam, benim güzel 4 kilim var. Da bir kalkan ya da bir ilk yardım bulursanız bana verebilir misiniz? Benim canım 75.
Verin. Verin.
O ne ya? Bence Mutlu Mahalle'deki herkesi taradık. Benim 4 kilim var.
Shotgun merminiz kaç?
Shotgun benim bayağı.
Yok yok.
Pompalı verebilirim. İsterseniz.
Bende var, pompalı var bende.
Bir daha sıkıyor.
Mermiye ihtiyacım var.
Tam Aziz sana pompalı vereyim mi? Yani taktiksel pompalı. Aha.
Yok, ben normal pompalı kullanıyorum.
Tamam, aynı işte yani galiba.
Brom bir daha var ha.
Birden var. Alırız ya.
Aldık birini.
Tamam. İyi.
Bomba
Tamam. Benim sniper'ım var.
taktiksel aldım.
Ha, ilk yardım tamam.
Daha iyi.
Bence ilk yardımı Çağan bastın çünkü Çağan'ın canı az. Değil mi? O bir dakika. Gördüm nereden sıktığını.
Bir daha sıkıyor. Bir daha sıkıyor.
Ben de tam ben de gördüm.
Ne yok.
Tamam. Başka adam var mı?
O direkt öldü. Yok yok.
Tamam. Çağan bastı ilk yardıma.
Hmm.
Şurada olmaz.
Tüm cephane kutularından bana şey çıkıyor artık.
Bir dakika.
Adı nedir? Bir dakika, şey var mı burada dönüşme? Bir dakika ben...
Belki bir şans. Ay yo yo, bir dakika. Hemen şurada kılık değiştirip oraya gideceğim.
Orayı almışlardır bence ya.
Almadılar, almadılar. Baktım almadılar.
Adam var, adam var. Karşımda adam var.
Nerede? Geldim.
Aldım.
Tamam, sıkıntı yok. Bu arada bende 12 kill gözüküyor takımda. Benim de 4 killim var. Öyle güzel.
Benimki gözüküyor.
Bende 13 gözüküyor. Açtın mı Doruk o sandığı?
Onun için kılık değiştireceğim çünkü orada hiç fedai kalmamış. Kılık değiştireyim ben.
Yanlışlıkla sıktım.
Hah, tamam bir dakika. Tamam. Şimdi açarım ben. İnşallah ondan bir kalkan bir şey çıkar ya.
Ne yapıyorsun tamam ne yap? 8 mermi. Ayarım da az. Atayım ama istiyorsan çok az atayım. Attım tamam tamam. İstiyorum.
Tamam şimdi olur herhalde. Tamam. İlk yardım ben bassam olur mu?
Ha, al. Tam bas onu. Benim canım full. Tam bas onu. Kullanacak mısın bunu?
Neyi? El bombası. Ha, bu arada iki tane ilk yardım var.
Uzi.
Bir tane bende kalsın. Yani yardım olanına vereyim.
Tamam.
Neyse.
Sende normal pompalı var mı Doruk?
Al kanka. Herhalde bu da olur.
Yok yok, bende taktiksel var. Bende taktiksel var.
Ha, bende de taktiksel var.
Normal sordum.
Yok.
Helikoptere ya drop düşüyor yanımıza.
Tamam. O dropta bir kalkan çıkarsa ya Çağan ya da bana verirsiniz. Ben drop'a gidiyorum. Drop'a. Ondan sonra bu arada
Adam var önünde, aç kullan. Adam var, adam var.
nerede?
Nerede?
Niye çok uzaktasın? Ömer.
Yok, biz drop'u açmaya gidiyorduk Aziz'le de tam adama gidelim. Aziz sonra sen gel.
Ben drop'u açıp geliyorum.
Tamam. Aha gördüm. Bir dakika.
Doruk sen kimle savaşıyorsun?
Orada bir muz var. Kanka adam noob ya. Alacağım. Tamam, GG. Goodbye. Bitti.
Direkt yapkanlı mı?
Tamam güzel.
Legend Scar çıktı.
Çok iyi. Kanka ben şimdi canımı fullerim. Çünkü adamda küçük kalkan ve büyük kalkan vardı. Tamam, süper oldu. İyi ki bu adamı öldürmüşüm valla, süper oldu bu. Oha, adamda süper loot var. 3 büyük kalkan, 6 mini pot. Bayağı iyi adam. Bir dakika şunu değişeyim. İlk yardım mı alayım, mini podu mu sizce? Yani küçük kalkanıma.
Tamam.
Bende ilk yardım çantası var. Ben taşırım ilk yardımı.
Küçük kalkanı
Sen
Tamam al
bana at. Küçük
bırak buraya.
al.
kalkanı bana at.
Al.
At, at küçüğü.
Bir dakika.
Ha tamam Begüm gel buraya Begüm.
Benim de pota ihtiyacım var. 125 can var bende.
Tamam. Alan çok hızlı geliyor. Hadi hızlı.
Ay.
Helikopter var burada.
Aziz gel buraya.
Kanka boş ver.
Biliyorum.
Herkes fullendi.
Alanda tam bir Aziz.
Bende launchpad var bende.
Tamam.
Bende de launchpad var.
Gel buraya kanka.
Ay shotgun mermin çok mu?
Yani az. Ya 11.
Bana shotgun mermisi lazım ya.
Hadi bir hemen bir
Ne geldi?
buradan düşen bir şey olmaz herhalde. Tamam. Ne diyeceğim şimdi, şurada bir hemen trambolin basalım da alan vurmasın.
Jimmy'yim ben. Aziz gel benimle.
Biliyorum.
Yok, alandan bir şey yemedik. Yani, alana yani olursa birine ilk yardım veririm, sıkıntı yok yani.
Adam var önümüzde.
Kaynarda ha gördüm.
Fight var önümüzde.
Tamam.
Fight atıyor.
Tamam. Gördüm, sıkıntı etmeyin.
Nerede nerede?
Tamam.
Dalın dalın direkt dalın.
Direkt mi? Tamam. Siz de bekleyin ben de.
Önümde.
Oo bir.
Oha beynime verdi.
Vallahi mı?
Bana can lazım. Doruk
Adamı ilk kere
Al
medkit atsın.
vurdum.
al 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 kanka al.
Scar'la 36 36 vurdum adama.
Al ilk yardım, gel kanka gel gel.
Yukarıdalar. Yukarıdakine de 36 vurdum.
Kanka Tamer gel, ilk yardım bıraktım.
Geldim. Geldim.
Karşımızdalar.
Aziz çok öndesin. Geri gel öleceksin.
36 vurdum birine daha. Birine daha 36. O birini akladım, birini kestim.
Tamam.
Oo ya ben niye her düşman tutuyorum?
Burada burada.
Tamam.
Şurada da var biri.
O bir dakika. Bir dakika. Abi bana yardım etmeniz lazım.
Begüm vurdum ona Begüm.
Bana yardım etmeniz lazım.
Beyler.
Abi de sen. Hayır vurdum ona hayır.
Benim arkama kırmanız lazım çünkü adam var.
Ben yok abi.
Beni alabilir. Bana bir yardım eder misin? Beni? Adam burada kırmaya çalışıyor.
Aa savaşıyoruz savaşıyoruz.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam. Bitecek. Neredeyse bitiyor.
Adam burada.
Tamam.
Adam 736 benden.
Neyse. Aa.
Adamla bayağı vurdum. Adam beyaz yedi adam.
Tamam alırız. Bir adam değil mi zaten?
Evet.
Hayır bende de biri var.
Doruk sen, Doruk, Doruk, Doruk kurtarmaya gelebilir misin beni sen?
Geleyim. Neredesin? Yukarıda mısın?
Yukarıdayım.
İlk yardımınız var değil mi?
Evet.
Yok oğlum benim canım da yok.
Bende var.
Drone geldi ya.
Doruk sen aşağı mı düştün?
Geldim geldim Aziz.
Aziz lan kılıç kur. Ya abi. Fall damage'dan öldü şaka gibi.
Doruk kurtarsana direkt.
Tamam gel kurtarayım.
İlk yardım basarım ben.
Tamam.
Beni de kurtarın Doruk.
Tamam. Alalım.
Hayır direkt jump tıklıyorum.
Aynen. Bir dakika.
Medkit'i basıp kuruyorum.
Çağan'ı kurtaramayacağız herhalde.
Hayır direkt kur ben öleceğim çünkü.
Şunu alıp gitsenize. Değiştirecek yer var mı?
Aziz kur kur.
Kurdum.
Benim canım yok ben alamam kurtarın abi.
Benim de. Benim bayağı az.
Doruk medkit at.
Medkit'im yok ki benim.
Abi şaka gibi maçın başından beri ya.
Aa ben Allah. Al işte ya.
Ben mi kaldım?
Havada vuruldum. Çünkü beni kurtarabilirsin, benim hala dolmadı. Aziz. Arkadayım.
Hayır çöp oldu bu maç ya.
Biliyorum.
Yok yok, yani yine de 8 kişi kaldı, tam sıkıntı yok. Güzel killlerimiz de var.
Gel ağacın arkasında. Gel.
İlk yardımın falan
Gel yakınlaş.
Aziz ne yapıyorsun?
Yakınlaş bana.
Build et. Yakınlaş diyor ya.
Yok bu yılda dersem yerimizi anlarlar, ateş ederler.
Oğlum ne diyorsun?
<laughs>
Birazcık bana loot verebilir misin kanka hiç?
Bandaj atıyorum.
Tamam. Tamer'i kurtarmaya gideceğim ben yani.
53 shotgun mermisi var. Shotgun mermi 11 diyor bana ya.
Alırsak da bir yere şey yapamayacağız ki.
Deneyeceğim ben yine de. Ne yapayım?
Shotgun mermi 11'de tam herkesin lootladım birini.
Ben bir hemen Tamer'in. Tamam hemen şunu atalım.
Nerede canlandıracağız peki aldıktan sonra?
Deneyeceğiz işte.
Canlandırma yeri var mı burada?
O 5 oluyormuş. Allah işte çok kötü oldu ya. Ben şunu ben basayım. Canlandırma yeri var ama alana girmiş oluruz. O yüzden imkansız gibi gözüküyor.
Ben drop'a gidiyorum.
Tamam. Airdrop'ta bir
Canlandırıp hemen geri gidebilirsin.
ama canım az işte.
Lan ki.
Yapsa yapsa anca Aziz yapar.
Oğlum Launchpad kur git al işte.
Evet Aziz, bir dakika. Drop'u bir açsın.
Aziz kur Launchpad'i.
Ne çıktı?
Oğlum ne yapıyorsun? Sorma girecek.
Of, biri bana az daha
Aziz Launchpad kurup kurtarsanıza beni Ber, ne yapıyorsunuz?
kurtaracağız kurtaracağız. Hadi geliyorum.
Oğlum Aziz ne yapıyorsun?
Gel. Gel Doruk gel. Doruk gel.
Aziz ne yapıyorsun?
Tamam geldim. Hadi kur kanka hemen.
Ya ne yapıyorum?
Oğlum Launchpad kurup kurtarsana.
Haber geçti ya. Boş ver.
Ay şaka gibi ya, vallahi şaka gibi.
Hadi hemen Aziz hemen kanka.
Geçtik abi geçti, bir saattir tak.
Bu kadar var bende kalkan.
Kanka ya ben launchlamıştım şu an biliyor musun
Eve girelim gel.
Ha vallahi evet abi bunlar Aziz yani.
ha?
Ne yapsın?
Tamam dur bir dakika. Kanka hemen bassana. Direkt gidelim.
Bana
Git ya. Ama artık olmaz.
Orada bir adam var.
Chest. Aa.
Öyle duyuyorum.
Çok güzel vurdum ona. Çok güzel vurdum ona. Kalkan iksiri var aşağıda, gel bas.
Tamam.
Aziz kapatacak mı videoyu?
Tamam bende mitralyöz var, tararım. Olmaz. Nerede?
Aa!
Gel sana mini bot vereyim. Ah Allah beni GG'ledi ya. Kanka sen bas direkt git.
İkinci olduk.
Bence çok iyi bir maçtı. Güzel de killer aldık. Yani win alamasak da ikinci olmak da iyidir diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Bye.